Bak yelkenler.
İnşallah kaydediyordur. Vallahi buraya çıktım ama
Teknelere bak. Tekneleri çek bak.
korka korka çıktım.
Gitme.
Vallahi e, inişi inişi nasıl yapacağız bilmiyorum. Bu benim Turgut Reis arkadaşım ille de çık çık dedi, burayı görmeden olmaz. Hakikaten güzel. Şu manzara
Oğlum sen, sen genç adamsın. Biz yaşlıyız.
ya ne yaşla alakası yok abi. Yükseklik fobisi var bende. Korkuyorum ya.
Korkma.
Korkuyorum, korkuyorum.
Böyle kabullenirsen olur. Kabullenmeyeceksin.
He?
Kabullenmeyeceksin.
Kabul etmeyeceksin ama dengeyi sağlayamayınca düşme tehlikesi çok fazla oluyor.
Bak bak bak. İçeri, içeri dolaş. Nasıl yapmışlar?
Evet, yani içerisi. Burada bir ocak mocakmış herhalde şurası. Ocak varmış şurada.
Bak burada bir kuyu gibi bir yer var.
Şurada da bir derhiz gibi bir yer, hayvanların mı konduğu yer mi bilmiyorum.
Herhalde şuraya su dolduruyorlar. Şuraya herhalde su dolduruyorlardı. Kuyu konusu.
Ha.
Gel.
Şey mi var burada?
Gel.
Ha, delik var.
Böyle toz tozlu dikkat et. Ayakların kaymasın, tutun sadece.
Evet, burada şey var, bir delik var. Kocaman.
Kaç kat abi? İşte
Ee, ha?
Daha da yukarı çıkıyor. Gel.
Elinin körü. Elinin körü abi.
Gel. Gel gel gel. Gel. Çekmeyi bırak sen şimdi. Sonra çekeriz.